Merhabalar. Akıllı lenslerle ilgili biraz daha konuşalım isterseniz. Akıllı lenslerin ne olduğunu sık sık vurguluyorum ama bazen hastalarımız tam anlamamış oluyorlar. Kontak lenslerle karıştırıyorlar. Akıllı lens dediğimiz lensler aslında bizim katarak ameliyatında yıllardır kullandığımız lenslerin gelişmesi sonucu oluşan üç odaklı, uzak, orta ve yakını gözlüksüz gösteren lensler. Gözün içinde hastanın kendi merceği çıkartılarak göze konuyorlar. İki amaçla kullanabiliyoruz. Birincisi zaten hastanın katarak oluşumu dediğimiz kendi göz merceğinin bir ömrü var. Yaklaşık altmış beş yetmiş yaşına geldiğimizde göz merceğimiz bozuluyor ve göremez olmaya başlıyoruz. Bu görmeyi tekrar yerine koymak için de o hastanın kendi bozulmuş, halk arasında göze perde indi denen katarağı alınıyor ve yerine bir mercek konuyor. Buraya konacak mercekler de tek odaklı, akıllı lens dediğimiz üç odaklı ya da uzatılmış odaklı gibi çeşitli varyasyonlar gösteriyorlar. Ayrıca daha genç hastalarda katarak henüz oluşmadan ama uzak ya da yakında gözlük kullanılıyorsa ve numaraları uygunsa gözlükten kurtarmak için de aynı ameliyatı yapıp hastanın kendi merceğini katarak oluşmadan erken dönemde alıyoruz. Çünkü eninde sonunda zaten katarağın oluşacağını biliyoruz. Yani hiç yapılmayacak bir ameliyatı değil, yetmişli yaşlarda yapılacak ameliyatı ellili yaşlarda yapıyoruz ve gözün içine bu üç odaklı mercekleri koyarak gözlüksüzlüğü sağlıyoruz. E, hastalar bazen soruyorlar, lazerle çizme ameliyatıyla olmaz mı? Olmuyor çünkü kırk beş yaştan sonra yakın görme bozuluyor. Bunu lazer ameliyatı düzeltemiyor. Bunu ancak akıllı mercek ameliyatıyla düzeltebiliyoruz. O yüzden kırklı yaşlara kadar uzakta gözlük problemi olan hastalar, miyop olanlar özellikle lazerle tedavi edilirken kırk beş yaştan itibaren bozulan yakın görmenin düzeltilmesi ve varsa uzak gözlükten de kurtarmak için akıllı mercek ameliyatı dediğimiz katarak ameliyatının katarak oluşmadan yapılmamış halini öneriyoruz. Akıllı lenslerin çeşitli tipleri var. Bunları birkaç videoda anlatmaya çalışacağım ama kısaca özetlersek bir klasik üzerinde halkaları olan trifokal lenslerimiz var. Bunlar en iyi yakın görmeyi sağlarken gece görüşte birazcık ışık dağılması yapıyorlar. Bir de yeni teknoloji gelişmiş X E D O F lenslerimiz var. Bunlar gece ışığı dağıtmıyorlar ama yakında trifokallere göre bir yüzde beş yüzde on daha zayıf kalıyorlar. Telefonu, bilgisayarı gözlüksüz okuturken bazı hastalar yazıları okuyabiliyor ama bazı hastalarda bir yarım numara, bir numara yakın gözlüğüne ihtiyaç olabiliyor. Özellikle loş ışıkta diyelim akşam yatakta kitap okurken.
Sonuç olarak akıllı lens ameliyatı bir göz içi ameliyat, bir katarak ameliyatı. Bu mercekler gözün içine bir kez konuyorlar ve yıllar boyunca gözün içinde kalıyorlar. Hastaların bir diğer sorusu da bu merceklerin ömrü ne? O mercekler plastikten yapıldığı için ömürleri bizden uzun. Ben hastalarıma diyorum ki ileride mezarlarımızda kemiklerimizi ve gözümüzdeki merceklerimizi bulacaklar. Bu mercekler takıldıktan sonra tekrar katarak olur mu sorusu sık gündeme geliyor. Hayır, olmaz. Çünkü katarak ameliyatı zaten yapılıyor. Gözün merceğe alınıyor. Ama ikincil katarak denen bu merceğe yapıştırdığımız katarağın arka zarı zamanla kalınlaşabiliyor. Onda yeni bir ameliyat olmadan bir tür lazerle göze muayenehane şartlarında bir dakikalık bir işlemle bir ışık tutarak o zar, arka zarı eritiyoruz. O ikincil katarak dediğimiz olay da ameliyattan iki üç sene sonra gelişmişse böyle kolayca çözülebiliyor. Eğer kırk beş yaş üstündeyseniz, yakın uzak gözlük kullanıyorsanız bu gözlüklerden kurtulmak için ya da katarağınız varsa ve ameliyattan sonra yakında ve uzakta gözlük takmak istemiyorsanız o zaman trifokal lensler ya da X O D F lensler dediğimiz yeni teknoloji, high-tech akıllı lenslerin size uygun olup olmadığınızı e, doktorunuza sorabilirsiniz. Gözlerinizin ışığı hiç sönmesin. Güzel günleriniz olsun. İyi günler.